Tazminatı sistemi için 2016 başına kadar çalışma yapılması öngörülüyor. Hükümetin daha önce hazırladığı taslakta ne vardı sorusuna şimdi bazı verileri yanımıza alıp cevap vermeye çalışacağız. Taslağa göre her çalışan için bireysel hesap açılacak ve bu hesaba her ay işveren kıdem tazminatı ödeneği yatıracak. Bu ilk düzenlemeydi. İkinci düzenleme şöyle: mevcut sistemde bir iş yerinde bir yıldan az çalışanın kıdem tazminatı hakkı yok. Yeni sistemde bir gün bile çalışılsa bu hak kazanılıyor. Devam edelim. Bireysel kıdem hesapları üzerinde faaliyet gösterecek ve bireysel emeklilik tasarruf ve yatırım sistemi kanununa tabi olacak firmalar olacak eğer yeni sisteme geçilirse. Yine aynı taslağa göre primlerin hangi fonlarda değerlendirileceğine çalışan kendisi karar verebilecek. İşçi bir tercihte bulunmazsa hesabında biriken paranın asgari %40'ı kamu borçlanma araçları veya kira sertifikalarını içeren bir fonda değerlendirilecek. Devam edelim. İşten ayrılma veya iş değiştirme durumunda da aynı hesap üzerinden çalışanın kıdem tazminatı hakkı devam edecek. Ev almayı düşünenler olabilir. Çalışan ev almak isterse fonda biriken paranın yarısı çekilebiliyor. Sayfayı çevirelim. Çalışan hayatını kaybederse ne olacak? O zaman varisler biriken parayı çekebilecek. Ve son olarak çalışanlar isterlerse şu andaki sistemde kalabilecek. Taraflar uzlaşırsa, taraflardan kasıt elbette işçi ve işveren, eğer uzlaşılırsa yeni sisteme geçiş de mümkün olabilecek. Durum özetle bu. Ancak bir de bu bölümü açarken söylediğimiz hak kaybı meselesi var. Şimdi konuklarımız var. Türk İş Genel Mali Sekreteri Ramazan AĞAR ve Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Cem Kılıç'la birlikteyiz. Hoş geldiniz. Öğle bültenine teşekkür ederiz şimdiden yayına katkı için. Hocam, hak kaybı deyince %50'yi bulan bir kayıptan söz ediliyor, değil mi?
Evet. Doğru.
Biraz açar mısınız bu meseleyi?
Şimdi siz güzel özetlediniz Erhan Bey ama bu özetlenenlerin tamamı bir önceki taslakta var olan hususlardı.
Şimdiki çalışma değil yani, bir önceki taslak.
Şimdiki çalışma değil.
Bunun bir altını çizelim. Tamam.
Evet, bunun bir altını çizelim. Henüz ortada kesinleşmiş bir taslak ya da tasarı bulunmuyor. Yani bakanlık bunu daha önce yapmıştı. Bu gün yüzüne çıkınca çok tartışıldı. O zaman sizinle yine bir program yapmıştık hatırlarsanız.
Doğru. Doğru.
Fakat işte işçi tarafı burada.
Hatta yanılmıyorsam ilk siz kaleme almıştınız bu meseleyi.
Evet, ilk biz yazmıştık bunu. Daha sonra işçi ve işveren tarafları uzlaşamayınca bir netice alınamadı. Çünkü çalışma hayatı bir sosyal diyalog zeminine oturur. Bu zemin sağlanmadan bir karar almak çok kolay değildir, güçtür. Ve o dönemde Çalışma Genel Kurulu'nda şimdiki Cumhurbaşkanımız dedi ki işçi ve işveren tarafı anlaşmadığı takdirde biz bunu uygulamaya geçirmeyeceğiz dedi.
Sayın Başkan da burada, o da herhalde o toplantıdaydı. Bunu kullandılar ve sosyal diyalog zemininde yürütülecek dendi. Dünkü açıklamalara bakıyorum, yine Sayın Başbakan bunun üzerinde duruyor. Yani işçi ve işverenin birlikte hareket edeceği, birlikte kararlaştıracağımız bir taslak üzerinden yola devam edeceğiz. Evet, geçmiş taslak sizin de ifade ettiğiniz gibi neredeyse %50 kaybı öngörüyor.
Onun nereden kaynaklandığını da söyleyelim. Şu anda bir yıl için bir maaş hesap ediliyor.
Aynen öyle.
Bunun 15 güne düşmesi gündem.
Evet, şimdi bir yıla bir maaş eğer primli sistem olarak düşünürsek %8,33 her ay için işverenin prim ödüyormuş gibi düşünelim. %8,33'lük bir prim yüküdür. Bunu fon esasına geçirirsek o zaman bu yaklaşık %4'lere düşüyor. Fonda çünkü öyle bir ibare vardı. Yani 13-14 güne iner. 30 günden 13-14 güne iner.
15 bile değil.
15 bile değil. <laughs> Dolayısıyla bu kabul edilecek bir şey değildir.
Şimdi soracağız Türk İş ne düşünür diye.
Evet, onu soracaksınız. Dünkü açıklamada benim hissettiğim, Sayın Faruk Çelik bunu uzun zamandır söylüyor ve haklı olarak söylüyor bana göre. Çünkü 10 çalışandan biri ülkemizde sadece kıdem tazminatını alabiliyor. Ve emin olun onlar da sendikalılar.
Burada sorun olduğu çok açık yani.
Evet.
Tamam, bunu görüyoruz. Peki o zaman ayrı ayrı konuşalım. Yani hem şu hak kaybı meselesini hem de diğer düzenlemeleri konuşalım.
Peki.
Türk İş nasıl yaklaşır böyle bir kayıp mevzu bahis olursa?
Evet, bir defa bu kıdem tazminatı gündeme niye getirilmekte? Bunu da düşünmek lazım. Yani ülkemizde geçmiş yıllarda kıdem tazminatı bir hak olarak alınmış ve 30 gün üzerinden ödemesi yapılmakta. Bu tabii biz Türk İş olarak her şeye karşı çıkacak değiliz. Ancak makul ölçülerde çalışanın menfaatine bir şey varsa oturulur konuşulur. Ancak çalışanın hakkının menfaatine bir şey yoksa, burada işçinin kaybı olacaksa elbette ki bu oturup tartışılmaz bile. Şimdi gündemde bu kıdem tazminatı sürekli önümüze getirilmekte. Ancak burada bizim tereddüdümüz ve söylentiler kıdem tazminatının gün sayısının düşürülmesi. Bir defa kıdem tazminatının gün sayısının düşürülmesine Türk İş olarak kesinlikle karşıyız. Yani 29 gün dahi olsa buna biz tamam demeyiz. Ayrıca fonlarda geçmiş yıllarda yaşadığımız sıkıntılar var. Fon nasıl bir fon oluşturulacak? Bu işçinin
Fona giden para gerçekten fonda mı kalacak?
fonda mı kalacak, başka yerde mi kullanılacak? Ayrıca bu fon nasıl oluşacak? Bu oluşan fonlarda komisyon olacak mı? İşveren, işçi, hükümet olacak mı? Yani daha bunlar tam Bize metin haline gelen bir şey yok. Sadece söylenti var. Kaldı ki zaten kıdem tazminatının fonu olarak da biz bunu hiç tartışmadık. Ayrıca zaten 30 günden aşağı düşürülme düşünülüyor ise biz bunda zaten yokuz. Yani oturup bunu tartışmayız bile. Kaldı ki bu Türk İş Genel Kurulu'nda alınan bir karar var. Kıdem tazminatı gündeme geldiğinde yani Türk İş'in bu genel grev sebebidir diye kararımız var.
Çok net bir karar var, evet.
Bu kararın da değişmesi lazım. Bu konuşacaksa. Bu karar da genel kuruldan genel kurulda değiştirildiğine göre bunu hiç tartışmanın da bir sonuç getirmeyeceğini, ayrıca burada kıdem tazminatı gündeme gelmesini dahi doğru bulmuyoruz. İşçinin menfaati yok. Ayrıca burada Sayın Bakanımız şunu söylemekte. İşte kıdem tazminatını ancak %10 kişi almakta, %90 kişi alamamakta. Bunun o zaman başka yönden bir çözümü bulması lazım.
Anladığım kadarıyla şunu söylüyorsunuz, yani bu eğer hak kaybı olmasa bile 30 gün 30 gün olarak kalsa dahi bu fona geçiş konusunu sorgularız diyorsunuz, doğru mu?
Onu tartışırız. Ama bir devlet güvencesi var mı? Komisyon var mı? Çalışanın menfaati var mı? Onu görüşebiliriz. Ayrıca Çalışma Bakanımız büyük oranda kıdem tazminatlarının ödenmediğini söylemekte. İşte bunun ödenmemesinin sebebinin bir tanesi taşeronlaşma. Ülkemizde taşeronların büyük bölümü kıdem tazminatını ödememekte. Primlerini tam manasıyla yatırmamakta. Bir defa örgütlenmenin önünü tıkamakta. Halbuki çalışanların büyük oranda büyük çoğunluğu örgütlü olsa ne kıdem tazminatı kaçırılabilir, ne primler kaçırılabilir. İşveren sigorta primini, gelir vergisini tamı tamına yatırmak durumunda, ayrıca kıdem tazminatını ödemek de durumunda. Bunlara bir çare,
Çoğunluk olmayı bir kenara bırakalım, yerlerde sürünüyor sendikalılık oranımız bildiğim kadarıyla.
tabii %9 sendikalaşma var ülkemizde. Yani ülkemizin nüfusu 40 milyon iken %55 sendikalaşma vardı. Ülkemizin nüfusu 77 milyon, %9'lara düşmüşüz.
Bu bize 80 sonrasının bir hediyesidir aslına bakarsanız.
Evet, ayrıca bir şey daha var. Bir şey daha var.
Sendikalar tehlikeli kabul edildi o dönemden sonra.
Evet. Mesela karayollarında davasını kazandığımız taşeron işçiler var. Yani mahkeme demiş ki bu işçiler asıl işi yapmalarından dolayı karayolları işçisidir demiş. Bu mahkeme kararını uygulattıramıyoruz.
Peki devam edeceğiz. Hocam sizce sorun kıdem tazminatı sisteminin kendisinde mi yoksa başka alanlardan birikerek yuvarlanarak gelen bir sorunla mı karşı karşıyayız?
Bence temas ettiğiniz noktalar çok önemli hususlar. Yani bir, taşeronlaşma, iki, örgütsüzlük. Zaten başkan da herhalde beni doğrulayacaktır. Örgütlü olan iş yerlerinde kıdem tazminatı gibi bir sorun yok.
Evet.
İşveren bunu ödüyor.
Örgütsüzlüktür burada esas problem. %9 dediniz, başkan dedi. Aslında %9 da gerçeği yansıtmıyor.
Her sektörde böyle değil. Bu bir ortalama.
Değil. Ortalama ve şunu söyleyeyim. Uzun yıllardan bu yana Türkiye'de sendikacılık hep kamu sektöründe yapıldı ve kolay bir şekilde yapıldı. Özel sektör ortalamalarına bakarsak %3'ler seviyesinde. Yani özel sektörde %3-4'tür sendikalaşma oranı. Kamu olmasa sendikalaşma buraya düşecek. Dolayısıyla hani örgütsüzlük, taşeronlaşma, denetim, bilinç olmaması, bütün bunlar tabii ki kıdem tazminatında sorun yaşanmasına neden oluyor. Ha 30 gün fazladır diyenler olabilir. Ama ben onu da inceledim. Avrupa ülkelerine baktığımız zaman o 30 gün ortalaması normal gibi gözüküyor. Ben de katılıyorum. Yani 30 günün altında bir formülle yola çıkılırsa bu çok ciddi bir dirençle karşılaşır. Yani sosyal diyalog zemini bozulabilir. Benim endişem o. 30 gün üzerinden devam eden ama <clears throat> fona sahip bir sistem olabilir. Niye olmasın? Yani burada işçiyle işvereni karşı karşıya getirmektense işçiyle fon arasında bir sistem kurmak çok daha anlamlı olur. İşveren oraya fon sistemi esasında prim öder gibi parasını yatırır. O paralar birikir, nemalanır ve onun karşılığında kıdem tazminatı ileride ödenir. Ama hep başından beri söylüyorum, tek şart mevcudun korunması, yani mevcut hakkın korunması ama garantiye alınması
Mevcut haktan kastımız yalnız kazanılmış haklar değil, geridekiler değil.
değil.
Tamam.
30 günlük sürenin.
Uygulamayla kazanılmış haklardan söz ediyorsunuz.
Uygulamayla, evet, onlardan söz ediyorum.
Tamam.
Tabii daha önce yapılmış, kazanılmış haklar konusunda da geçmiş tasarıda da o vardı. Yani kişinin tercihine bırakılıyordu o. İstersen böyle devam edebilirsin diye siz de haberde özetlediniz onu.
Doğru ama burada da sorun çıkabilir gibi görünüyor. Ne dersiniz? Yani işverenle işçi arasında hangi sistemde kalınacak, hangisine geçilecek konusu bir baskı unsuru olmaz mı? Yani işveren bir şeyi tercih ettiğinde, çalışan da işini korumaya çalıştığında böyle bir hal ortaya çıkabilir değil mi?
Yani tabii ki doğru. Olabilir. Yani bütün bunlar hakikaten çok tehlikeli, çok ince hesaplar yapılması gereken, dikkatle altını çizilmesi gereken hususlar. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Yani çünkü Sayın Bakan hani seçim öncesinde bile bunu getirebiliriz dedi.
Bekleyip görelim.
Oluşurken herhalde sendikalarla oturulacak, işverenle oturulacak. Yani ben bir anlaşma zemini olmasından yanayım. Hakikaten dışarıda sendikalı olmayan çok sayıda insan var. Ülkemizdeki işletme özelliği şudur Erhan Bey, küçük ve orta ölçekli işletmelerdir. Yani %98'i işletmelerin küçük ölçekli aile işletmeleridir.
Dolayısıyla buralarda kıdem sistemi işlemiyor. Kıdem tazminatı işlemiyor. Buna çözüm getirmek arayışı doğrudur. Yani buna kesin bir neşter vurulması gerekiyor. Ama hassasiyetler var.
Elbette.
Bunlar gözetilmelidir. 30 günden taviz verecek bir sistem, yine tekrar ediyorum, başarılı olamaz.
Peki. Bir de bu tasarının diğer yanlarını da konuşalım. Tamam, hak kaybı meselesini bir kenara koyduk. Burada olumlu bulduğunuz düzenlemeler de yok mu Sayın AĞAR? Örneğin bir gün bile çalışılsa kıdem tazminatına hak kazanmak, ondan sonra bireysel kıdem hesapları üzerinden faaliyet gösterecek şirketlerin devreye girecek olması, az önce aktardığımız ayrıntılar yani.
Şimdi burada bir defa hoş gibi gözüküyor da başta. Ancak bireysel hesabına yattığı zaman bu bireysel hesaptan sonra bu insanların kıdem tazminatı bireysel hesaba yatmakta. Ama bireysel hesaptan sonra emekli olduğu zaman maaşa bağlanırken ücretlerinin kesinlikle düşeceği, burada teknik hesaplara girersen onu ortaya çıkartabilirsiniz.
Yani paket dışı güzel ama içinde sorun var diyorsunuz.
Tabii bir defa ayrıca iş güvencesi burada ortadan kaldırılıyor. Şimdi işveren her ay kıdem tazminatını yatırdığı için diyelim ki 5 yıl çalıştı. İşçiye 5 yıl sonra kıdem tazminatını ödemeyeceği için işçi kapının önüne koyabilir. Nasıl olsa kıdem bunun hesabında birikmiş. O nedenle bunu işten çıkartayım. İşten çıkarma kolaylığı da gelir vesileyle.
Cem Hoca'nın söylediği gibi çok ince dengeler söz konusu burada.
Tabii. Ayrıca zaten fonun gündeme getirilmesinin sebebi sadece gün sayısını düşürmek. Ayrıca işçinin mağdur edilmesi. Bir defa işverenlerin kafasındaki gün sayısı 15 gün. Bir defa yürekler acısı. Bırakın 15 günü, biz 29 günü dahi oturup tartışmayız. O komisyonda da bulunmayız zaten. Yani bu kıdem tazminatının alma yollarının başka yolları var, yöntemleri var. Eğer samimi olunursa o zaman Türk İş ile hükümet oturur. %90 kıdem tazminatı alamayanların yolunu biz gösteririz.
Diyeceksiniz ki sendikalaşalım, bu şekilde çözelim sorunu diyeceksiniz.
Gösteririz. Tabii. O zaman devletin de bunda kar olacak.
Peki. Peki. Bunu bir çağrı olarak biz de not düşelim. Sayın AĞAR, Sayın Kılıç, teşekkür ederiz yayına katkı için. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ekonomi alanına geçiyoruz. Çalışma hayatından ekonomiye doğru geçiyoruz. Çünkü piyasalar hareketlendi. Son günlerde alevlenen faiz tartışmasının ardından dolarda ve euroda değer artışı dikkat çekiyor. Sebepleri ve bu meselenin analizini Gökay Otyam yapıyor.